Sinema ve basın alanının gelişmesiyle birlikte teknik açıdan da ele alınmaya başlandı. Ancak çok daha geniş bir alanı kapsıyor. Düşünsel anlamda oluşturulan şeyleri ifade ediyor. Evet değerli izleyiciler, kavramlar dünyasında bu seferki adresimiz kurgu. Her zaman olduğu gibi hem halkın görüşlerine yer vereceğiz, hem de tanım bölümümüzü ekranlarınıza getireceğiz. Dilerseniz öncelikle kurgu nedir sorumuza verilen cevapları dinleyelim.
Hiç bilmiyorum, duymamışım valla.
Kurgu kime göre? Kendi kurduğun bir şey de olur. Başkasının kurduğu oyunun içinde veya herhangi neyse onun içinde de olabilir. Kurgu odur bence yani. Başka bir şey değil.
Kurgu bir kişinin kendi kafasında kurduğu gerçekliği olmayan bir durum.
Olmayan bir şeyi söylemesi, yani olmayan bir şeyi kafasında kurması. <laughs> Başka.
İnsanın içindeki duygularını dışarıya çıkarmamaktır. Ben öyle düşünüyorum.
Bilmiyorum.
Kurgu böyle hiç var olmayan bir şeyi düşünüp bulmak gibi. Yani bir sorun var, düşünüp buluyoruz. Böyle onun gibi bir şey.
Yani acele demek değil mi? Hani kurgu bir şey aceleye getirmek veya ondan şüphelenmektir.
Kurgu kişi hakkında kendi kafasında kurduğu herhangi bir e, düşünce tarzı ya da o anlamı ifade ediyor diye düşünüyorum yani. Yani kişinin hakkında düşündüğün veya kendi kafanda oluşturduğun düşünce veya bir birileri bir plan, bir kurgu e, düzenler. İnsanlar veya etrafınızdaki kişiler o kurguya, o plana, o düşünceye düşer diye yani öyle.
Kurgu hanımefendi, kurgu önce planlanan bir şey mesela diyebilirim bir adam, bir insan mesela birini kandırmak için ya da bir hırsızlık yapacak diye onu şeye getirmek için beni aynı o duruma getirdiler. Allah onların canını alsın vallahi billahi. Yani beni gerçekten kurguya getirdiler. Teşekkür ederim.
Kurgu bir oyunun kurgu olması.
Ee, aklıma bir şey gelmiyor bununla alakalı.
Kurgu herhangi bir şeyi hayalinde canlandırmak. Bir kitap olabilir, ee, bir tiyatro olabilir kurgulamak ee, ya da bir dans olabilir.
Kurgu videoların e, montajlanması vesaire.
Videoların birleşmesi veya altyazıymış gibi.
Bir olguyu hayal edip canlandırmak.
Ee, kurgu deyince aklıma günümüzün Türkiye'si geliyor. Yani şu an yaşadığımız şeyler tamamen bir kurgu bence.
Kurgu bence kişinin kendi zihninde oluşturduğu e, hayal gücüyle ilgili şeyler olabilir. Ben öyle düşünüyorum.
Korkmak demektir abla. Her zaman korkmak demek, korku demektir ya. Ona bir şey yaşam olmaz böyle, adam yaşayamaz böyle. Ne korku başlamış böyle, korku olmuş böyle. Herkes korkuyor böyle. Kimin de korkuyor böyle. Kaçıyor böyle, öyle başlıyor böyle.
Kurgu bir şeyi önceden planlayıp sonra gerçekleştirmektir.
Kurgu deyince olmayan bir şey var etmek, korku, heyecan, yani olmayan şeyi kurgulamak.
Ee, bence kurgu hayal gücümüzle kendimiz geliştirdiğimiz, fikirlerimizi kattığımız bir şey.
Hayal. Önceden planlanmış bir şey, bir düşünce.
Gerçeği yansıtmayan e, yazarın veya kişinin kafasında kurduğu hayali bir tasarı.
Kurgu bir şeyi planlamak, tasarlamak anlamında benim bildiğim bu anlamda yani.
Olmayan bir şeyi daha önce olmuş gibi göstermek.
Kurgu insanların içerisinde duyduğu bir felsefedir. İnsanların mesela kendiyle, kendi kendiyle çıkarı için yani heyecanıyla, kendi kendiyle anlaşamazlığıyla, ne bileyim bir insanın bir insana duyduğu en acı bir öfkeyle yani kendi içinde beslediği bir kin ve bir şeydir yani. Benim görüşüm bildiğim kadarıyla o.
Kurgu böyle hiç aklınıza var olmayan bir şeyi düşünüp bulmak gibi.
Kurgu kafanda bir şey kurmak için şey yapıyorsun, hedef belirliyorsun, onu yapmaya çalışıyorsun. Bildiğim kadarıyla odur.
Kurgu var olmayan bir şeyi olmuş gibi göstermek, yansıtmak demek.
Kurgu kendi kafasından üretilmiş bir şeye kurgu denir bence. Yani kendi üretimi bir şey.
Gerçekte olmayan hayali ürün diyebilirim.
Kurgu önceden planlanmış bir olay ya da bir plan, bir bir kurgu yani. Heyecanlandım tabii. <laughs>
Kurgu yanlış olan bir şeylerin doğru olma e, olur gibi göstermektir. Doğru mudur?
Gerçek olmayan hayali.
Kurgu gerçekte olmayan bir olay. Yani planlayarak o kılıfa uydurma biçimine kurgu denir. Bilim kurgu filmleri vardır efendim. O da yani aslında olmayan, gelecekte var olacağı düşünülen bir olayı planlayıp planlamasına kurgu denebilir yani.
Videoların montajlanması, hayal gücü, zihinde kurulan gerçeklik, tasarlamak, plan. Halkın kurgu kavramı ile ilgili düşünceleri böyleydi. Şimdi de sırada tanım bölümümüz var. Bakalım verilen cevaplar ne kadar doğru ve kurgu kavramının temel anlamı ne?
Pratik açıdan gerçekleşmemiş, düşünsel anlamda oluşturulan ve gerçekmiş gibi gösterilen, inandırılmaya çalışılan olgulardır. Kurguyu tamamıyla pratikten kopuk olarak da ele almamak gerekir. Geleceğe dair düşünülen, tasarlanan, planlanan, öngörülen ve düşünce düzeyinde sistemleştirilmiş, öne sürülen zihni varsayımlardır. Kurguyu bir düşünce gücü olarak da ele almak mümkündür.